Ver bana arabayı çekeyim. Ver bana arabayı çekeyim.
Ama ö- ama önce bizi çeksin kızım. Arabayı sen nasıl çekeceksin?
Çekeyim işte.
Sen büyüdüğün zaman ne olacaksın kızım?
Polis.
Polis.
Aa, polis olacağım.
Aa, polis ne yapıyor kızım?
Nereden gelmiş o?
Polis hırsızı yakalıyor.
Aferin kızıma. Peki hiç tanıdığın polis var mı? Kim?
Ben.
Sen. Başka? Hiç tanıdığın polis var mı kızım böyle konuştuğun, yak- yakınında böyle dayın, amcan? Var mı böyle tanıdığın polis olan? Kim?